Merhaba arkadaşlar, en baştan serisi faktöriyel konusunun ikinci bölümüne geldik. İkinci bölüm önemli. Neden? Çünkü TYT'de yani birinci basamak sınavında bu tarz sorular gelebilir karşınıza arkadaşlar. Ve temelden öğrendiğimiz için işin özünü vereceğim ben size burada. Yani soruyu gördüğünüz zaman evet bu kuraldan geliyor ama unutmuyoruz, ezber yok kesinlikle. Mantığını öğreneceğiz. İsterseniz hemen geçelim. Sendeyiz şimdi sorularına. Şimdi arkadaşlar birinci soru video konusunu anlattıktan sonra gelen sorumuzdu. Size vermiştim. Şimdi bunun çözümünü yapacağım. Ama ondan önce yine her zamanki gibi şöyle bir hatırlatmalar yapmam gerekiyor ki soru çözümünde devamı gelsin. Şimdi sevgili arkadaşlar faktöriyeli biz açarken şöyle demiştik. Mesela 10 faktöriyel açtığımız zaman 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve bunların neydi arkadaşlar? Çarpımlarına biz faktöriyel diyoruz. Bunu öğrenmiştik. Şimdi burada bu kalıplarda bizim için önemli olan şu. Diyor ki soruda 10 faktöriyelin içinde kaç tane 2 var? Mesela bu sorumuz olsun. Kaç tane 2 çarpanı var, çarpanı. Bakın kat olarak değil, çarpan olarak. Mesela ben bir tane burada görüyorum. Başka göremiyorum ama çarpan olarak bazı sayıların içerisinde 2 çarpım şeklinde yazılıyor. Örneğin 4'ün içerisinde 2 çarpı 2. Bakın bir tane daha 2 yakaladım. Bir tane de burada yakaladım. 5'te yok. 6'da 3 çarpı 2 var. Lütfen bunu 3 tane olarak almayın. Ben sadece 2 çarpanını arıyorum. O zaman bir tane de burada var. 7'de yok. 8'in içinde 1, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 3 tane de burada var. 9'da yok. 10'un içerisinde ne vardır arkadaşlar? 2 çarpı 5'ti. Yani şuradaki 2. Şimdi ben bunları saydığımda bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O halde 10 çarpanının içinde toplam 8 tane 2 çarpanı var bu cepte. Şimdi hocam biz onu böyle bulduk ama bana sorularda 40 faktöriyel, 50 faktöriyel, 200 faktöriyel bunları nasıl çözeceğiz? Tek tek yazacağız mı? Hayır. Kural da şu. Not alın. Diyor ki bir faktöriyelin içinde asal çarpan ararken bakın ne arıyorum? Asal çarpan. Nedir? Asal çarpan 2, 3, 5, 7. Yani asal sayıları ararken verilen faktöriyeli aradığınız sayıya bölüyorsunuz. Böldüm 2. Çünkü 2 arıyorum. Kaç defa var? 5 defa var. Çıkan bölüm hala Aradığınız sayıdan büyükse, yani bölünüyorsa bölmeye devam ediyorsunuz. Tekrar 2'ye bölüyorum. Burada kalan benim işim yok. 5 kere 2 10. Kalan 0. Bununla işim yok arkadaşlar. Hep bölümler lazım bana. Tekrar 2'ye böldüm. 2 defa var. Bakın 2 hala 2'ye bölünüyor. 2'de de 1 defa var. 1 artık bölünmediği için bölmeyi bitiriyorum. 1, 2, 5. Toplayalım bunları. 5 artı 2 artı 1. Toplam kaç tane? 8 tane. Ben kaç tane buldum? 8 tane buldum. Ama lütfen unutmayın. Asal çarpanlar sadece. Sadece asal çarpanlar. Şimdi gelelim sorularımızı çözmeye. Mantık bu arkadaşlar. Asal çarpan olmazsa ne yapacağım? Hepsini vereceğim. Örneğin burada şunu da vereyim arkadaşlar. Şöyle bir kural diyelim. Yani soru tarzında. Şimdi burada 10 faktörün içinde kaç tane 2 çarpanı var? Bunu sözel olarak yazmış. Biz bunu şöyle de yazabiliriz. 10 faktöriyel eşittir. Neyi arıyorum? 2 çarpanı. 2 çarpı x çarpı y. 2 üzeri a çarpı b. Burada soruda anlamam gereken şu. Bana x'i soruyorsa x kaç tane? Onun içindeki ikileri soruyor. Y'yi soruyorsa, çünkü böyle de sormuş zamanında. Şu ikileri sildikten sonra bakın burada ne kaldı? 5 kaldı. Burada ne kaldı? 3 çarpı 3 9 hala. Yani ben bunu direkt 9 olarak da alabilirim. 9 kaldı. Burada hiçbir şey kalmadı. Burada 7 kaldı. Burada sadece 3 kaldı. 5 kaldı. 4'ün hepsini aldım. 3 kaldı. 1 kaldı. İşte şu çarpanlar da bizim şu yanımızdaki y oluyor. Ha, bu soruda sormaz. Niye? Çok büyük sayı. Ama mesela küçük bir soru verip sorabilir. Der ki işte 6 faktörün eşittir 2 üzeri x çarpı y. X'in en büyük değeri için y kaçtır? Ve burada şunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu yazdım. Bakın 10 faktöriyel dedim. İkilerden kaç tane var? 8 tane var. Kalanlarını da buraya aldım. Neler kalanlar? 5, 9, 7, 3, 5, 3, 1. Yani bunu y olarak gösteriyorum. İstersen bunu şöyle de yazabilirim. 2 tane 7, yani 2 üzeri 7. 5, 9, 7, 3, 5, 3, 1. O bir tane 2'yi buraya ekleyebilirim. O zaman ne doğuyor bana? Demek ki şuradaki 2'den en fazla kaç tane, en çok kaç olabilir? Veya 2'den kaç tane yazabilirim? Yani şöyle. X'in en büyük değeri nedir diye bir soru kalıbı gelebilir. X'in alabileceği değerler nelerdir? 8 alır, 7 alır, 6 alır, 5, 4, 3, 2, 1, 0 da alır arkadaşlar. Ben bunu 2 üzeri 0 yazarım. Bütün ikileri bunun içerisine yazarım. Yani 9 tane değer alabilir. X'in en büyük değeri için y nedir? Şuradaki ifadelerdir. Soru kalıbı bu. O zaman bize aslında sormak istediği şu soruda, şimdi soruma dönüyorum. Sormak istediği ne biliyor musunuz? 25 faktörün içinde kaç tane 8 var? Hocam 8 asal değil. Evet değil. O zaman asal çarpanlarını bir ayıralım bakalım. 8 nedir arkadaşlar? 2 çarpı 2 çarpı 2. O zaman ben 25'in içindeki ikileri bulacağım. Hemen arıyorum. 25'i 2'ye bölüyorum.
Kaç defa var? 12 defa var. 24. Kalan bir önemli değil. Tekrar 2'ye bölüyorum. 6 defa var. Önemli değil, kalan yine 0. Tekrar 2'ye böldüm. 3 defa var. Yani kalanları yazmayın arkadaşlar. Karışmasın kafamız. 25 2'ye böldüm. 12 defa var. 12 2'ye böldüm. 6. 6 2'ye böldüm. 3. 3'ü tekrar 2'ye bölüyorum. 1 defa var. Şimdi sayalım bakalım kaç tane? 12 tane burada var. 6 tane burada var. 3 tane burada var. 1 tane burada var. 12, 18, 21, 22. 22 tane ne var arkadaşlar? 2 var. 2 çarpanı. Şimdi 25 faktörün içinde 22 tane 2 var ama ben ne arıyorum? 8 arıyorum. Şimdi 22 tane 2'yi yazıyorum yan yana. Tabii hepsini yazmayacağım. Bir şey göstereceğim size. Burada 22 tane 2 var. Sevgili arkadaşlar, ben her 3 tane 2'yi alırsam ne olur? 8 olur. O zaman 22 tane 2, 22 tane 2'yi ben her bir 3'e ayırırsam 7 tane şansım var. Yani 7 tane üçlü böyle daire çıkar. İşte bu her 7 daire neyi verir bana bakın? 8 verir. Bu 8, bu 8, bu 8. O yüzden 7 tane 8 vardır. Hocam burada 1 kaldı. Kalsın, o 1 dışarıda kalacak arkadaşlar. 8 olduğu için 3'e bölüyorum. 4 olsaydı 2'ye bölecektim. Buna dikkat ediyoruz. İşte ana mantık bu. Şimdi biraz daha kolay sorulara bakalım. Hocam neresi kolay? Hiçbir sayı yok. Şimdi göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu. 1, 2, 3, 4. Ben biliyorum ki faktöriyeller aynıysa toplayabilirim. O zaman bunlar aynı. 4 tane x faktöriyel eşittir y faktöriyel dedim. Tamam. Şimdi diyorum ki 4'ü bir sayıyla çarpacağım. Y faktöriyel çıkacak. Yani faktöriyeli bir faktöriyelle çarptığımda faktöriyeli bir sayıyla çarptığımda tekrar faktöriyel oluyorsa bu sayı benim sayımın altında bir sayı olacak. O halde kaç olabilir? Ancak 3 olabilir arkadaşlar. Bakın 2 olmaz. Niye 2 olmaz? Ben buraya 2 faktöriyel dediğimde 2 nedir? 1 çarpı 2. Yanında 4 koydum. Faktöriyel vermez. Ama ben buraya 3 dediğimde 1 çarpı 2 çarpı 3'tür 3 faktöriyel. Yanında da bir 4 var. O zaman bu da neye eşit olur? 4 faktöriyel eşit olur. Yani 4 çarpı 3 faktöriyel eşittir 4 faktöriyel. Burası da 4 faktöriyel eşittir 4 faktöriyel eşitlik sağlanır. Ama benim için önemli olan x'e 3, y'ye de 4 verebilmem. Başka şansım da yok. O zaman toplamları 7 olur. Geldik 3. soruya. <clears throat> 30 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel a faktöriyelmiş. Şimdi 30 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel eşittir a faktöriyel. Burada bakın bir sayı faktöriyele nasıl çevrilir ya da bir faktöriyeli neyle çarparsan faktöriyel olur? Tek şansınız var. 4'ten sonra gelen ardışık sayıyla çarparsan faktöriyel olur. Yani şu, ben mesela 8 faktöriyeli bir şeyle çarptığımda tekrar faktöriyel çıkacaksa Tekrar bir faktöriyel çıkacak. Nelerle çarpabilirim? Mesela 9'la çarpabilirim. 9 faktöriyel olur. 9 çarpı 10, 90 ile çarparım, 10 faktöriyel olur. 9 çarpı 10 çarpı 11, 110, 990 ile çarparım, 11 faktöriyel olur. O halde 4'ü neyle çarpmam lazım? 5 olması lazım. Peki bunun içerisinde 5 var mı? Var. 30'u açtığınız zaman nedir? 6 çarpı 5'tir. Yanında da ne var arkadaşlar? Bakın 4 faktöriyel var. O halde burası ne oldu? Dikkat edin. 4 faktöriyel, bir sonraki 5, bir sonraki 6, 6 faktöriyel oldu. Kime eşitmiş? A faktöriyele. O zaman A nedir? Kesinlikle 6'dır diyoruz arkadaşlar. Mantığı bu. Faktöriyeli kendisinden sonra gelen ardışık sayıyla çarparsan faktöriyel olur. Hemen buna bakalım. 9 çarpı x faktöriyel y faktöriyel. O halde ben x faktöriyeli bir şeyle çarpmam lazım ki, ya 9 ile çarpmışım zaten. Bunu bir şeyle çarpmam lazım ki faktöriyel olsun. Bu sefer faktöriyeli şeye çevirmiyorsunuz. Sayıyı faktöriyele çeviriyorsunuz. Birçok arkadaşımız diyor ki hocam 10. Şimdi ben buraya 10 yazarsam 10 faktöriyel 1'den 10'a kadar çarpmıyor. Çarpı 9 bir şey vermez. Bunun bir altını yazacağım. Yani 8 faktöriyel. Yani daha doğrusu x'e 8 diyeceğim. Ben x'e 8 dersem ne olur bakın. 9 çarpı 8 faktöriyel 9 faktöriyel eşit. O zaman y'miz de buradan nedir? 9'dur. Benden ne istiyor? X artı y'nin toplamını istiyor. 8 artı 9'dan hop 17 olur. Ana mantık bu arkadaşlar. Unutma. Faktöriyeli kendisinden sonra gelen ardışık sayıyla çarparsan faktöriyele dönüşür. Sayıyı kendisinden önce gelen faktöriyelle çarparsan. Mantık basit arkadaşlar. Hemen bir tane daha şöyle vereyim. Örneğin 7 faktöriyeli 8 ile çarparsam faktöriyele dönüşür. 9'u hangi faktöriyelle çarparsam yine faktöriyel olur? 8 faktöriyelle çarparsam 9 faktöriyel olur. Buna dikkat edin. Neyi arıyorsunuz? Hemen buna bakalım. Kimi çarpıyorum? Sayıyı. Şimdi 20'yi kendisinden küçük faktöriyelle çarparsam faktöriyel olur. Ama burada bir ifade var. Diyor ki 20 çarpı a faktöriyel eşittir b faktöriyel olduğuna göre a artı b'nin toplamının en küçük. Ha, diyorum ki en küçük. En küçük dediğine göre birden fazla cevap olacak. Bakalım. Ama ben şunu biliyorum. Bir sayıyı kendisinden küçük bir faktöriyelle çarpmam lazım ki faktöriyel olsun. O zaman 20 çarpı a faktöriyel b faktöriyel ise hemen geliyorum. 20 çarpı 19 faktöriyel olursa ancak ve ancak burası bir faktöre dönüşür 20'ye. O zaman A'mızın bir değeri 19, B'miz de otomatikman 20'ye çıkıyor. Benden A artı B istiyor. 19, 29, 39. Cevaplar da yok. O zaman bu değil. Sonra düşünüyorum. Ya hocam bize sayılar lazım. Yani ardışık sayılar lazım altındaki. O zaman 20 sayısını ben Arka arkaya gelen iki sayı şeklinde yazabilir miyim? Evet. Nedir? 5 çarpı 4'tür 20. Bakın bunu ben neyle çarparsam bir faktöriyele dönüşür? Kendisinden sonra gelen düşük ardışık sayıyla 3 ile. O zaman 5, 4, 3 faktöriyel neye dönüştü? 5 faktöriyele. O halde ben burada neyi gördüm? İşte bu A değerimiz, bu da B değerimiz. Ne oldu arkadaşlar? A'mız 3 oldu. B'miz 5 oldu. Toplarsam ne olur? 8 olur. A artı B. Evet, cevabımız A seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Mantık anlaşıldı mı? Evet. 20, 19 ama 20'nin altında. Bir tane daha mesela verseydim size, deseydim ki 6'yı neyle çarparsam x faktöriyel diyelim eşittir y faktöriyel. Şimdi 6'yı bir düşüğü ne var? 5 var. 5 ile çarparsam burası 6 olur. Başka şansım var mı? Var. Neden var? Çünkü 6 da çarpanlara ayırdığım zaman ardışık veriliyor. 6 nedir? 3 çarpı 2 çarpı x faktöriyel eşittir y faktöriyel. O halde dikkat edin. Ben burayı 1 ile çarparsam bu da 3 faktöriyel olur. Hala bir şansı var. Neden biliyor musunuz? Çünkü 1 faktöriyel 1'dir. Ama ben buraya 0 yazarsam 0 faktöriyel de neyi verir arkadaşlar? 1'i verir. O yüzden bunun da cevabı 1 artı 3'ten bakın 5 artı 6'dan 11 çıktı. 1 artı 3'ten 4 çıktı. 0 artı 3'ten 3 çıktı. En küçük değeri 4 değildir, 3'tür. Unutmayın 0 ile 1'in yerlerini değiştirebilirim. Hemen geldik. 30 faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır bir soru kalıbı. Şimdi düşünüyorum. Sondan kaç basamağı sıfırdır? Sondan kaç basamağını sıfırı veren kim? 10'dur arkadaşlar. Mesela 7 çarpı 10 70'tir. Peki 7 çarpı 100 700'dür. Bakın içinde bir 10 varsa bir 0 var. 2 tane 0 varsa 2 tane 10 var demektir. 100 10 çarpı 10. O zaman bana bu soruda şunu soruyor. Diyor ki 30 faktöriyelin içinde kaç tane 10 çarpanı var? Yani 10 üzeri x çarpı y. Soru aynı soru aslında. Şimdi düşünüyorum. Kaç tane 10 çarpanı var? 10 asal değil. O zaman asalları ayır. Bir tanesi 5, bir tanesi 2. O zaman 30'un içinde hem 5 hem 2'yi ayrı ayrı bulacağım. Bir kuralı var, onu vereceğim ama önce bir ayrı ayrı bulalım. Sonra öğrenin niye öyle olduğunu. Şimdi 30'u 5'e bölüyorum. Böldüm. 6 defa var. Tekrar 5'e bölüyorum. Böldüm. 1 defa var. 30'u bu sefer 2'ye bölüyorum. 15 defa var. Tekrar 2'ye bölüyorum. 7 defa var. Tekrar 2'ye bölüyorum. 3 defa var. Tekrar 2'ye bölüyorum. 1 defa var. 15, 22, 25, 26. Arkadaşlar 30'un faktörünün içinde 5 çarpanından toplam 7 tane var. 2 çarpanından da 15, 17, 15, 7 daha 22, 25, 26 tane var. Kalanı da y sayıları. Şimdi bulduk buraya kadar. Ama şöyle bir durum var. Şimdi ben size desem ki basit bir örnek vereceğim. Elinizde 26 tane kalem var. 7 tane de kapak var. Kaç kalem olur? 7. Az olan kadar. Farklı bir örnek vereyim. Düşünün bir dans yarışmasındasınız. 26 tane kız, 7 tane de erkek. Kaç çift dans edebilir? 7 çift. Her zaman az olan kadar. O yüzden arkadaşlar şunu kullanırken 30 faktöriyel eşittir 5 çarpı üzeri 7 çarpı 2 üzeri 7. Kalan ikiler beni ilgilendirmez. 19 tane 2 kalıyor. Onu da bunun içerisine atarım. Ama neyi gördüm ben burada? 5 üzeri 7 ile 2 üzeri 7'yi çarparsam 10 üzeri 7, 2 üzeri 19 y. Şunlar beni ilgilendirmiyor. Ancak 7 tane sondan basamağı sıfırdır. Peki hocam biz bunları böyle tek tek yapacak mıyız? Hayır. Soruyorum size. Bir çarpan içinde 5 bölümü mü daha az çıkar, 2 mi? Tabii ki de 5 bölümü. O yüzden büyük olan sayıya bölmemiz yeterli. 2 ile hiç uğraşmayacağım. Sadece kime böleceğim? 5'e böleceğim. Oradaki sonuç bana bunu verebilir. Bazen sorularda şunu bir soru daha yazayım ben buraya. Mesela diyor ki 30 faktöriyel eksi 1. Sondan kaç basamağı 9'dur der. Ne der? 10 demez, 0 demez, 9'dur der. Niye? 1 çıkartıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben 1000 sayısının son basamağı 3 basamağı 0. 1 çıkartırsam 999 olur. Son 3 basamağı. İşte 2000 sayısından ya da 20.000 sayısından 1 çıkartırsam 19.999. Bakın 4 0 var 4. Soru aynı soru. Kalıp aynı kalıp arkadaşlar, fark etmiyor. Buna dikkat edelim. Hemen geldik başka bir soruya. 45 faktöriyel eşittir 3 üzeri x çarpı y olduğuna göre x sayısının alabileceği en büyük değer. Bana şunu soruyor. 45'in içinde kaç tane 3 var? O zaman 3'e böl. Kaç defa var? 1 defa var. 3. 15'te 5 defa var. 15'i buldum. Bir daha 3'e böl. 5 defa var. Bir daha 3'e böl. Bölünene kadar devam ediyorum. 1 defa var. O zaman 15, 20, 21. 21 tane 3 var. Mantık bu arkadaşlar. Hemen bir sonraki soru. 50 faktörün içinde 7 üzeri x. Olduğuna göre bakın x sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır? Bir önceki soruda değeri sormuyor değil mi? En büyük değeri. Evet. Kaç farklı değer vardır? Yani bana diyor ki önce sen 50 faktörün içinde kaç tane 7 var bunu bul. Hemen ne yapıyorum? 50'yi 7'ye bölüyorum. 7 defa var. 7 kere 7 49. Bir daha 7'ye bölüyorum. Bir defa 8. O zaman 50 faktöriyel eşittir 7 üzeri 8 çarpı y.
Peki ben bunu şöyle yazamaz mıyım? 50 faktöriyel eşittir 7 üzeri 7 çarpı 7y. Böyle de yazabilirim. Ben bunu 50 faktöriyel eşittir 7 üzeri 6 7 çarpı 7 çarpı 7. Böyle de yazabilirim. Ta ki nereye kadar yazabilirim arkadaşlar? 7 üzeri 0 7 çarpı 7 çarpı 7 3 4 5 6 7 çarpı 7. Böyle de yazabilirim. O halde x'in en büyük değeri kaç? 7 1 8. Kaç farklı yazabilirim? 0 1 2. Nereye kadar? 8'e kadar. Yani 9 tane değer alır diyoruz. Bu soru kalıbı da bu şekilde. Geldik 9. soruya. 23 faktör 4 üzeri a çarpı b olduğuna göre a sayısının alabileceği en büyük değer. Şimdi asal değil. O zaman hemen asala bölüyorum. 2, 2. Hangisi büyük? İkisi de aynı. O zaman sadece 2'ye bölüyorum. O zaman 23'ü 2'ye böldüm. Kaç defa var? 11 defa var. Tekrar 2'ye böldüm. 5 defa var. Tekrar 2'ye böldüm. 2 defa var. Tekrar 2'ye böldüm. 1 defa var. 11, 5, 2, 1. 11, 16, 18, 19. 19 tane 2 var. Bana 2'yi sormuyor ki. Kaç tane 4 var diyor. Şimdi 19 tane 2'yi yan yana yazdığımda şöyle 2'yi yazdım. Hangi 2 tane 2, hangileri 4'ü verir? Cevabı söylüyorum. Hangileri 4'ü verir? 2 tane 2. O zaman 19'un içinde kaç tane 2 tane 2 var? Nasıl bulacağım? 19'u her bir ikili gruba ayıracağım. Bu da 9 tane olur. 9 kere 2 18. O zaman kalan bir önemli değil yine. O halde diyorum ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir tane de 2 kalır. Bunlar her biri 4'tür arkadaşlar. O halde toplam 9 tane neyim vardır? 4'üm vardır diyorum. İlk sorumuz vardı ya 8. Orada 3'e böldüm. Niye? Her 3 tane 2 bir 8'i veriyor. Burada da her 2 tane 2 bir 8'i veriyor. Mantığımız bu. Hemen bakalım. 32 faktöriyel eşittir 27 üzeri x çarpı y. Hemen 27 asal değil ayırıyorum. 9 kere 3, 3 asal. 9 da 3 kere 3. O zaman ben bunun içerisinde 3'leri arıyorum. 32'yi 3'e bölüyorum. <clears throat> Hızlı bölebiliriz. 10 defa 30 yapar. Bir daha 3'e bölüyorum. 3 defa. Bir daha 3'e bölüyorum. 1 defa. 10, 13, 14. 14 tane ne var arkadaşlar? 3 var. Şimdi bunu yazalım isterseniz. 14 tane 3. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bana hangi üçler 27'yi veriyor? 3 tane üçler 27'yi veriyor. O zaman bir tane 3'üm bu. Bir tane 3'üm bu. 27 oldu. Bir iki üçlü grubum bu.
Bir üçlü grubum bu. 9'dan yani 2 tane 3'ten elde edemem. O zaman 1, 2, 3, 4. İşte bunun kolay yolda diyorum ki bana 3 gruplar lazım. 14'ü 3'e bölüyorum. Kaç defa var? 4 defa var. 4 kere 3, 12. Kalan 2. Bu işime lazım değil. İşime lazım olan nedir? 4'tür diyoruz. Bursa seçeneği. Geldik. Güzel bir soru. İfadesinde y bir çift sayı olduğuna göre x en çok kaçtır? Yani 52'nin içerisinde ben neyi arıyorum arkadaşlar? 2'leri arıyorum. Bir 2'ye bölüyorum. Şimdi ne yapar? 26. Bir daha 2'ye böl. 13. Bir daha 2'ye böl. 13 ne oldu? 6 oldu. Bir daha 2'ye böl. 3 oldu. Bir daha 2'ye böl. 1 oldu. Bayağı da çokmuş ya. 26, 39, 40, 46, 49. 49 tane 2 var. Sevgili arkadaşlar, 2 bir çift sayıdır. Tüm ikileri bunun içerisine verirseniz 49 tane, burada kesinlikle yani ben 2 üzeri 49 çarpı y dediğimde bu y tek sayıdır. Çünkü içinde hiç 2 yok. Bunu nasıl çift yaparım? Hemen söyleyin. X'in en çok değerini istiyor. O zaman x'ten bir tane 2'yi alırım. Bunun içerisine atarım. Yani 2 üzeri 48, 49 değil 48 çarpı 2 çarpı y. Bakın çift oldu. Y'm çift oldu. Yani y'nin içine attım daha doğrusu. Sonuçta çifte dönüştü. O zaman ne diyeceğim? 49 taneden bir tane 2'yi içine atıyorum y'nin. Orasını çift yapıyorum. O halde en çok 48 kalır. Burada x nedir diye sormaz. En çok değerini sorar. Cevabımız C seçeneği. Şimdi arkadaşlar soruyu çözerken aklıma bir şey takıldı. Biz sondan basamağını bulduk ya. Şöyle güzel bir soru. Özel bir soru diyelim. Özel bir soru. Özel soru. Evet. Şimdi mesela 497 faktöriyelden 124'ü çıkartıyorum. İfadesinin sondan kaç basamağı, sıfır demeyeceğim, sondan şöyle şey yapalım, düzgün yazalım. Sondan 6 basamağının toplamı. Ben niye düzgün yazmıyorum ya? Toplamı nedir? Yazım kötü ama birazcık evet daha okunaklı yazabilirim. Şimdi 497 faktöriyel eksi 124'ün ifadesinin sondan 6 basamağının toplamı nedir? Hocam nasıl açacağız 497? İşte burada şu devreye giriyor. Sen 497'yi açmana gerek yok ki. Niye? Çünkü biz biliyoruz ki 5 faktöriyel ve sonrasında hep 0 0 geliyor. Yani 5'te 0 geliyor, 10'da 0 0 geliyor. O halde ben 497'yi 5'e böldüğümde çok çok fazla. Mesela 49, 4, 8, 8, 9 hatta 17'de 3. 93 tane 0 var. 93'ü de tekrar 5'e böleceksin. Ama ben şunu biliyorum. 497'yi faktöriyeli açtığımda bir sayılar geliyor ama sondan neredeyse arkadaşlar 100 basamağı. Bakın neredeyse 193 tekrar böldüğüm zaman 18, 100'ü geçiyor hatta. 100'den fazla basamağı sıfırdır. Bunu biliyorum. Bana lazım olan ne? Son 6 basamağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamağı. Kimi çıkar diyor? 124'ü çıkar diyor. 124'ü. Çıkartıyorum. 10'dan sıfırdan çıkmaz, komşu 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 da ilerideki komşuya git. Bir tane bir aldığında 9 oluyor burada. 10 oluyor. 10'dan 4 çıktı. 6. Burası 9 kaldı. 9'dan 2 çıktı. Hop nedir? 7. Burası da 9 kaldı arkadaşlar. 9'dan 1 çıktı. 8. Burası 9 kaldı. 9. Burası 9 kaldı. 9. Burası da 9 kaldı. 9. Bundan sonra hep 9 9 diye devam eder. Etsin. Beni ilgilendiren neresidir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sondan 6 basamağın toplamıdır. Bu da ne yapar? 3 tane 9 27. 9 artı 9 18. 9 daha 27. 8 daha 35. 7 daha 7 eklersek 35'e 42. 6 daha 48. Aslında bu soru çok bu kadar uzun değil. Sen biliyorsun ki 497'nin son basamaklarının 0 0 olduğunu. Yaz buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 124'ü de çıkar. İşte sonucumuz bu arkadaşlar. Burayı anlatmak için size verdim ama şunu bilin arkadaşlar lütfen. 5 faktöriyelden sonra sonda 1 0, 10'da sonda 2 0, 15'te sonda 3 0. Çünkü hep 5'ler arıyorum. 20'de sonda 3, 4 0. 25'te 5 0 değil 6 0. Niye? 25 5 tane 5 yani içinde 2 tane 5 var. 5 çarpı 5'ten dolayı. Mantığımız bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle faktöriyellerin ÖSYM tarzı soru tarzlarını çözmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.